Hello canlar. Bugün sizlerle Hasan amca ve Küçük Bet'ten sizden gelen videolardan bakalım neyi ne kadar vermiş diye bakacağız. Biliyorum ki altın Hasan verdi. Altın balık verdi. Ama nasıl oldu? Hep beraber izleyeceğiz. Hı hı. Ben bunu hızlandırırım bir şekil. Yaparım yani. Tamam. Ver Caniko, ver ver ver. Megabin yazıyor bir de. iki T L'den ne veriyor acaba, çok merak ettim. Verse verse iki K. Yani benim şansım da ben mesela altmış T L betten de bin beş yüz falan alırım. Benim şans öyle bir şans. Güzel bir şans yani. Aman diyeyim. Her zaman şanslıyım. Direkt çarpı ikiye geçtik bile. Hmm. Güzel. <clears throat> doksan üç T L. Şunu şurayı ne deniyor ona ya? Toplayan yere. Neyse. Bu altın Hasan gelince yukarıdakisini topluyor galiba. Öyle sanıyordum. Aynen, altın Hasan gelmesi gerek. Yukarıdakisini toplayabilsin. Öyleydi bak. Keep it real. Ver bakalım. yüz on yedi. Şuradan ay bak. Aha, şu şu şu. Tamam. Şu gelince topluyordu. Güzel. Çarpı üçe kesin geçecek. Bak şimdi mesela hop lakkadanak atlıyor oradan balık. Niye atlıyorsun? Mesela toplasana. Bak yine üstüne çıkıyor. Oo. Direkt girdi yani. Çarpı üçten çarpı ona doğru yol aldı. Gidiyoruz. Yolumuz var, yolumuz. Altın balık fırladı. Altın balık. Neredesin, gözükmüyorsun. <clears throat> Başına, dışına çıkmaz inşallah ya. Bak yine altın Hasan geliyor ama daha çarpı ikideyiz. Yukarıdakisini topladım. Ha, toplamış. Burada on dört T L var sadece. Yukarıdakisini de toplamış. Güzel ha. iki T L'ye bayağı güzel. Ananı satayım. Çarpı ona geçecek bu. Bak daha çarpı ikideyiz. Daha çarpı ikideyiz. Çarpı ona kesin geçecek. Çarpı üçten gelmesi gerek ki bir şeyler. Hı. Hadi. iki yüz yetmiş beş topladı yukarısına. Hadi bir tane ver de çarpı ona geçelim ama. Hadi dursana bir tane ya. Buna bakışa bak ya, gözleri nasıl çeviriyor. Heh, çarpı ona geçiyoruz kesin. Kesin oldu artık.
iki yüz yirmi bir, yüz altmış beş bak. Hadi çarpı ona geç de bir de şey de vermen lazım ama o altın Hasan'dan vermesi gerek. Çünkü baksana burada dörder dörder on çarpı on yüz yirmi yani bir şey yapmıyor. En fazla dediğim gibi iki şey. Hadi. Yine bir altın balık geldi. Bir şey diyeceğim. Yok, iki yüz olunca on çarpan iki K mı oluyor ya? Benim matematiğim hiç yetmiyor ya. Bu matematiği bir yere yettiremiyorum, o yüzden ben hep günün sonunda parası <laughs> Of neyse tamam, para her şeye yetiyor diyeceğiz. Kötü düşünmüyoruz. Kötü söz söylemiyoruz. Hadi ananı bak bu um, altın balık yukarı gitti. Bir tane altın Hasan gelmesi gerek ki kazığı yemeyelim. Yani güzel verelim. iki bin olunca on çarpan yirmi bin falan. yirmi bin yapması lazım. iki bin yapamayacağına göre iki yüz bin de yapamayacağına göre yirmi bin. Ama yirmi bini göreceğiz mi orasını bilemiyorum. Çünkü böyle dandik dandik gelirse bin beş yüz T L ile kalacağız gibi. Son bir çarpan. <gasps> Geldi bak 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 bak. iki bin, niye sekiz bin yazıyor ya? Ne alaka anlam? iki K'dan on çarp. Benim matematiğim hiç bir yere yetmiyor. Ah! Toparla kasap yirmi. <laughs> Oldu. Güzel güzel. Güzel, gerçekten güzel kazanç iki T L için.